İstanbul'da bir kadın arkadaşlarıyla eğlence mekanında otururken hayatının kabusunu yaşadı. Yanına gelen bir kadın çantasından çıkardığı kolonyayı kadının başına döktü. Sonra çakmağı çıkarıp genç kadını ateşe verdi. Yüzü yanan kadın şu an tedavi altında.
Bu bir cinayete teşebbüstür. Gittikçe yanıyor, yandıkça yanıyordu.
Arkadaşlarıyla dışarıda zaman geçiriyordu. Eğlence kabusa döndü. Gözde Yılmaz arkadaşlarıyla birlikte Kadıköy'deki bir restorana geldi. Sokaktaki masalardan birine oturan grup eğlenceli vakit geçiriyordu. Ta ki yanlarına gelen bir kadına kadar.
Yola doğru arkamız dönüktü. Birden bir, bir soğukluk hissettim. Benzin gibi yanıcı bir madde.
Kadın elindeki kolonyayı Gözde Yılmaz'ın başına döktü. Sonra çakmağı çıkarıp çaktı. Gözde'yi ateşe verdi.
Bir anda önüme döndüğüm anda çakmakla çakıverdi kız. Ve ben bu kızı şahsi olarak tanımıyorum.
Alevler içinde kalan kadına arkadaşları müdahale etmeye çalıştı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri geldi. Gözde Yılmaz hemen hastaneye kaldırıldı. Kolonyalı saldırıya uğrayan kadının vücudunda üçüncü derece yanık oluştu.
Sizi bıçaklattıracağım şeklinde tehdit mesajları geliyor. Kız arkadaşım sizin yüzünüzden hapse girdi. Ee, yoksa siz Kadıköy'e geri dönemezsiniz bir daha diye.
Yılmaz'ın tedavisi devam ederken olayın ardından kaçan saldırgan kısa sürede yakalandı. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.